Sütlü kahve benim hastalarıma da önerdiğim, kitaplarımda da yazdığım, sık sık YouTube videolarımda da sizlerle paylaştığım müthiş bir içecek aslında. İnsanı gerçekten tok tutuyor, tatlı ihtiyacını çok azaltıyor ve bir sonraki öğündeki yeme ihtiyacınızı neredeyse minimuma indiriyor diyebilirim. Sütlü kahve iyi bir seçenek, iyi bir seçenek de peki biz bu sütlü kahveyi nasıl içiyoruz? İşte burada bir parantez açmak gerekiyor. Çünkü birçoğumuz bazen sütlü kahveye bahaneler buluyoruz. Mesela son günlerde bir laktoz çılgınlığı var. Kime sorsan ay bende laktoz intoleransı var. Süt, yoğurt bana hiç iyi gelmiyor. Bunları yediğimde çok ciddi şişkinlik hissediyorum. Ama bunun yerine gidiyorum yulaf sütü kullanıyorum. Bu doğru mu acaba diye soruluyor. Ya da işte yok diyor, ben diyor kahveyi sade içiyorum. Sade daha çok seviyorum. Hani sütlü kahve yerine sade kahve içsem daha mı mantıklı acaba diyor. Süt yerine kimileri badem sütü koyuyor, kimileri Hindistan cevizi sütü koyuyor, kimileri inek sütü koyuyor. Hangi sütü koymalıyız? Neden koymalıyız? Gerçekten burada bile kafalar çok karışık. Şimdi sütlü kahvenize eklediğiniz eğer yulaf sütü ise, yulaf bir tahıl aslında baktığımızda nişasta bazlı bir tahıl. Nişastalar da birbirine eklenen uzun şeker zincirlerinden, glikoz zincirlerinden oluşuyor. Siz sütlü kahvenize, yani kahvenin süt yerine yulaf sütü eklediğinizde aslında nişasta bazlı glikoz eklemiş oluyorsunuz bir noktada. Ve bunu bu şekilde içtiğinizde bunun protein oranı da inek sütüne göre daha düşük olduğu için daha ciddi bir insülin yükselmesi yapıyor. Daha ciddi bir şeker dalgalanması yapıyor ve aslında sizin tokluk sürenizi kısaltıyor diyebiliriz. Hani daha çok böyle şeker yüklemesi içeren bir kahve içmiş oluyorsunuz. Yulaf gerçekten çok kıymetli bir yiyecek ama yulafı kendisini bütün halinde ve mümkünse işlenmemiş şekilde yemek vücut için daha kıymetli. Lif oranı yüksek, glukan açısından, beta glukan açısından son derece zengin, bağışıklığımızı kuvvetlendiriyor yulaf, tokluk süremizi uzatıyor. Ancak yulaf sütü olarak aldığımızda içindeki nişasta bazlı şekeri almış oluyoruz vücudumuza. Bu da bizim daha çabuk acıkmamıza neden olabiliyor. O nedenle eğer sütlü kahve içecekseniz yulaf sütü yerine inek sütü ya da badem sütü gibi sütleri kullanmanızı tavsiye ederiz. Badem mesela yağlı bir tohum olduğu için, aynı zamanda da protein değeri yüksek olduğu için inek sütüyle eğer inek sütü alerjiniz varsa, laktoz intoleransınız varsa yulaf sütü yerine badem sütü kullanmanızı tavsiye ederim. Badem dediğim gibi yağlı tohumdur. Protein oranı yüksektir. Yağ içeriği dengelidir. Tıpkı inek sütü gibi. Yulaf sütü yerine badem sütü içtiğinizde daha iyi bir tercih yapmış olursunuz. Ama bana sorarsanız eğer bir laktoz intoleransınız yoksa ve sütü de vücudunuz kabul ediyorsa süt de çok kıymetli bir yiyecektir. Hem protein hem karbonat hem yağ içerir. İçinde laktoz dediğimiz süt şekeri vardır ve vücudu ihtiyacı olan şekeri daha kontrollü bir şekilde vücuda verir. Protein oranı da yüksek olduğu için kan şekerinizi yulaf sütü kadar etkilemez aslında. O nedenle eğer inek sütüne karşı bir alerjiniz yoksa inek sütünü gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Peki hangi inek sütünü kullanayım doktor hanım diye sorarsanız tanıdığınız bir sütçüden de alıp kaynatıp içebilirsiniz. Ya da organik sütler satılıyor cam şişelerde, onlardan alabilirsiniz. Günlük süt kullanmanızı tavsiye ederim süt olarak da. Bu şekilde kahvenizi inek sütü ya da badem sütüyle tercih edebilirsiniz. Peki neden sütlü kahve diye baktığımızda ben kilo kontrolü üzerine yıllardır çalışan bir hekim olarak kahve yulafla birlikte birleştiğinde aslında kişinin iştahını azalttığını görüyorum ve metabolizmasını hafif hızlandırdığını görüyorum ve bir sonraki öğünde kişinin daha az yeme ihtiyacı içine girdiğini görüyorum. Buradaki olası mekanizması da şu diye düşünüyorum. Kahvenin içerisinde kafein olduğu için kafein biraz metabolizmayı hızlandırıyor. Bu sempatik sinir sistemimizi birazcık aktive ediyor. İstirahatteki enerji harcama hızımızı arttırarak aslında metabolizma hızımızın üzerine de pozitif etki yapıyor ve daha kolay kilo vermemizi sağlıyor. Tabii hiçbir yiyecek yok ki biz bu yiyeceği yiyelim içelim de aman zayıflayalım. Bunlar kilo kontrolünde gerek tokluğumuzu uzatarak, gerek metabolizmamızı hafif hızlandırarak, gerekse farklı yiyecekler türüne karşı, farklı yiyeceklere karşı böyle bir istek duymamızı engelleyerek aslında birazcık bize frene bastıran yiyecekler oluyor. O nedenle sütlü kahveyi ben kendim de hastalarıma da günlük yaşamlarında kullanmalarını tavsiye ediyorum. Peki sütlü kahveyi ne zaman içmeli? Bana sorarsanız acıktığınızda için diyorum. Çünkü bir insan acıktığında vücudu yemek istiyor. Bu bir makro besin istiyor demektir. Makro besin nedir? Protein, karbonat ve yağ. İşte süt üçünü bir arada içeren bir yiyecek olduğu için, bir içecek olduğu için acıktığınızda süt, yoğurt ya da ayranla bedeninize cevap verebilirsiniz. Bunu kahveyle birleştirdiğinizde dediğim gibi birazcık metabolizmanız artar ve istirahatte harcadığınız enerji de artacağı için kilo kontrolünüzü kolaylaştırır. Kafein aynı zamanda tokluğu da etki ederek tokluk sürenizi de uzatır ve bir sonraki öğündeki yemek ihtiyacınızı azaltır. Ben mesela hiç öğlen yemeği yemem. Sabah güzel bir kahvaltı yaparım. Acıktığımda saat 1.30-2'ye doğru bir fincan sütlü kahve, yanına birazcık yağlı tohum, 2 ceviz ya da 5-6 tane badem, biraz kuru meyveyle bir ara öğün yaparım ve akşam yemeğine oldukça tok girdiğimi hissettiğim için akşam yemeğinde de kilo kontrolümü, beslenmemi daha kolay yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Yani 2 ana öğün, bir ara öğün. Ara öğün mümkünse sütlü kahve olabilir. Şimdi bazılarımız diyecek ki ben sütlü kahveyi sütle de içemiyorum, badem sütüyle de içemiyorum, Hindistan cevizi sütüyle de içemiyorum. Sütle kahvenin birleşmesini sevmiyorum diyebilirler. Size şöyle bir tarif verebilirim. Yoğurdu hiç kahveyle yemeyi denediniz mi? Tavsiye ederim. Oldukça da lezzetli oluyor. Mesela 3-4 kaşık yoğurdun üzerine bir tatlı kaşığı Türk kahvesi koyun, karıştırın ve bu şekilde yiyebilirsiniz. Kahveyi Hayatımızda daha sıklıkla kullanmamız, yapılan araştırmalarda demans, Alzheimer gibi hastalıklara karşı da beyni güçlendirici etkisi nedeniyle faydasının olduğunu biliyoruz. Ancak 5 fincanın üzerinde çıkmayın diyoruz. Çünkü bu durumda da kemik erimesi riskini artırabiliyor. Çarpıntı, huzursuzluk gibi problemlere neden olabiliyor. Hep diyoruz ya, yiyecekleri ilaç gibi düşüneceksiniz. Az yerseniz beslenirsiniz, çok yerseniz zehirlenirsiniz diyorum. Sütlü kahveyi de her zaman kilo kontrolünüzü kolaylaştıracak, metabolizmanızı hızlandıracak, düşünmenizi iyileştirecek, enerjinizi yükseltecek kaliteli ve iyi bir içecek olarak düşünebilirsiniz. Sütlü kahveyi hayatınızda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tabii ki çok önemli bir uyarımız var. İçerisine şeker atmayacaksınız. Hele hele basit şeker kesinlikle kullanmayacaksınız. Demek ki neymiş? Yulaf bazlı sütlerle sütlü kahve yapmayalım. Çünkü nişastanın içindeki glikoz vücuda giriyor. Yulafın daha çok karbonhidrat tarafı fazla. İnek sütü ve badem sütünde yine protein ve yağ ile daha dengeli oldukları için diğer iki sütü seçmenizi tavsiye ederim. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelirken sütlü kahve meselesini de bu şekilde aydınlatmış olduk. Geçenlerde bir hastam diyor ki hocam diyor, nerede sütlü kahve görsem hep aklıma siz geliyorsunuz diyor. Gerçekten bir kahvenin, sütlü kahvenin bir insanı bu kadar tok tutabileceğini, bu kadar enerjik hissettirebileceğini ve bir sonraki öğünde yeme ihtiyacını bu denli azaltacak mucize bir içecek olduğunu fark ettim sayenizde diyor. Ne mutlu bana ki böyle değişik kombinasyonlarla işte vücutta nasıl etki ettiğini sizlere anlatarak bunları da bir seçenek olarak elinizin altında olmasını sağlayabiliyorsam ne mutlu bana. Ve önerilerimiz doğrultusunda da sütlü kahvenizi gönül rahatlığıyla içebilirsiniz.